Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere M X Global'de elli bir dolar kazanacağımız M-Day etkinliğinden bahsetmiş olacağım. Buna tüm kullanıcılar katılabiliyor arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Yine arkadaşlar bu videomuz ödüllü bir videodur. Kanalımızı takip eden, videomuzu beğenen ve bir yorum bırakan arkadaşımıza yüz T L'lik bir ödül göndereceğiz arkadaşlar. Bu kazananı da Telegram grubumuzdan açıklıyoruz, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, M X Global'de bu etkinliğe katılabilmeniz için bir hesabınızın olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda arkadaşlar üyeliğinizi gerçekleştireceksiniz. E-posta adresinizi giriyorsunuz, şifrelerinizi giriyorsunuz. Doğrulama kodunuzu alıyorsunuz mailinize gelen ve davet kodu otomatik geliyor arkadaşlar. Kullanıcı sözleşmesini kabul edip kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Daha sonra burada kimlik işlemlerinizi halletmeniz gerekiyor. K Y C işlemlerinizi halletmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar giriş yapıyorum. Hemen size onları göstereyim. Burada arkadaşlar ana sayfada kişi simgesinin üstüne tıklıyorsunuz sağ üst tarafta. Burada kimlik bölümü var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar gelişmiş K Y C adımlarınızı tamamlamış olmanız gerekiyor. Kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Yüz doğrulamasını geçiyorsunuz ve kimlik işlemlerinizi halletmiş oldunuz. Daha sonra M X Global'de ana sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Üst sekmede bulunan kazan bölümüne geliyorsunuz ve M D yazan bölüme tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şu anda burada Box Futures Trading'e katılacağız biz. elli bir dolarlık bir ödül veriyor. Bugün ben bunu anlatacağım sizlere. Peki buna nasıl katılacağız? Detaylarını hemen sizler için anlatayım. Hemen çekilişe katılın butonuna basıyorum arkadaşlar. B A P'la ilgili burada bütün her şeyi bizlere açık ve net şekilde anlatmış. Kısaca projeyi ona bakalım. B A P Londra'da bulunan ve bankaları kullanmayanlar ve nadiren kullananlar için erişilebilir finansal hizmetleri sağlamayı amaçlayan bir finansal blok zincir platformuymuş arkadaşlar. Bilet bilgilerine bakalım. Bizler buradan nasıl ödül kazanacağız? Sevgili arkadaşlar toplamda yedi yüz on bir milyon yedi yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan Box token dağıtılacak ve altı yüz elli kazanan olacak arkadaşlar. Ve her kazanan bilete sekiz yüz yetmiş altı bin kırk dört box verilecek. Hemen ben geldim, CoinMarketCap'te listeli zaten ve aynı zamanda KuCoin'de de listeli. Burada sekiz yüz yetmiş altı bin kırk dördü yazdığımda sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi elli nokta elli dokuz dolar yaptığını görebiliyorsunuz. Peki bizler buna nasıl katılacağız? Arkadaşlar bu işlemleri yapabilmeniz için burada vadeli işlemlerde hacim yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu hacmi de nasıl yapıyorsunuz? Hemen kriterlere bakalım. Kalan box tokenları da katılım ödülü olarak kullanıcılara dağıtılacakmış arkadaşlar. Burada altı yüz elli bilet çarpı sekiz yüz yetmiş altı bini çarptıktan sonra kalan biletler arkadaşlar tüm katılanlara eşit şekilde dağıtılacakmış. Airdrop olarak veriliyor söylediğim gibi. Listeleme türü ilk listeleme değil çünkü farklı borsalarda da listeli. Arkadaşlar alım satım için tüm U S D T M vadeli işlem çiftleri burada yapacağınız hacimler için uygun. sekiz saat kaldı ve arkadaşlar on bin dolarla elli bin dolar arası işlem yaparsanız bir bilet, elli bin dolarla iki yüz bin dolar arası yaparsanız üç bilet, iki yüz bin dolarla beş, üç yüz bin dolar arası yaparsanız beş bilet şeklinde ta ki yüz on bilete kadar gidiyor ve vadeli işlemlerde yaptığınız tüm işlem hacimlerini buraya katacak arkadaşlar bilet olarak. Önceden yüzde elli idi, şu an yüzde yüzünü de alıyor. Şimdi arkadaşlar hep beraber buraya nasıl para yükleyeceğiz buna bakalım. Sağ üst tarafta bulunan cüzdan sekmesine geliyorum. Cüzdan özetine tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim cüzdanımda yedi nokta yirmi beş U S D T var. Ben buraya para yatıracağım arkadaşlar. Yatırmaya tıklıyorum ve F T X T R borsasını kullanacağım. Çünkü buradan çekim işlemlerinde çok düşük fee ücretleri ödüyoruz ya da hiç ödemiyoruz arkadaşlar. Ben buraya U S D T yatıracağım arkadaşlar. Yatırma ağını seçin diyor. Geliyorum buraya. T R C yirmi ağında yatıracağım. Adresimi kopyalıyorum. F T X borsasına geliyorum. Cüzdan bölümünden portföyümü açıyorum arkadaşlar. Tether çekeceğim ben buradan. Çekme bölümüne tıklıyorum. Elimdekilerin tamamını çekmek istiyorum. Ve arkadaşlar U S D T adresimi yazıyorum. Daha sonra iki faktörlü doğrulamayı yazacağım ve gördüğünüz gibi herhangi bir fee ücreti ödemeyeceğim. Sevgili arkadaşlar, F T X hesabından çekim yaparken sizlerden herhangi bir fee ücreti almayacaktır farklı borsalara gönderirken. O yüzden F T X hesap borsasını kullanmanızda fayda var. Binance'da bir dolar ödüyorsunuz, F T X'te ödemiyorsunuz. Videonun açıklama kısmına ben yine F T X e, komisyon indirimi linkini de bırakıyorum. Eğer F T X T R'de hesabınız yoksa arkadaşlar buradan hesap açabilirsiniz ve ücretsiz şekilde çekim işlemlerinizi, farklı borsalara transfer işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben hemen geliyorum buraya, iki faktörlü doğrulama kodumu yazacağım ve çekme diyeceğim. bir iki dakika sonra hesabıma geçmiş olacak arkadaşlar ve işlemlerimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, cüzdanımıza paramız geldi. Şimdi arkadaşlar bu gelen parayı cüzdanımızdaki U S D T'leri vadeli işlemlere aktarmamız gerekiyor. Şimdi hep beraber vadeli işlemlere aktarın. Çünkü bizler vadeli işlemlerde, e, trade edip arkadaşlar işlem hacmi gerçekleştireceğiz ve böylelikle arkadaşlar burada çekiliş hakkı kazanmış olacağız. Üst tarafta bulunan transfer bölümüne tıklıyorum. Spot cüzdanımdan vadeli cüzdana aktarmak istiyorum. Tümünü aktaracağım. Transfer et diyorum ve gördüğünüz gibi transfer işlemi başarıyla gerçekleşti. Şimdi vadeli işlemler bölümüne U S D T M bölümüne geliyorum arkadaşlar. Burada ben, e, biraz sonra Bitcoin, Ethereum ya da farklı bir tanesinde alım ve satım işlemi gerçekleştireceğim. Kaldıraçla yapacağım bunu arkadaşlar. Kaldıraçla yapacağım için bir aylık kolay olacak işlem hacmi benim için. Şimdi hep beraber gerçekleştirelim. Arkadaşlar vadeli işlemleri kullanmayı birçok arkadaşımız biliyor. Fakat burada izole işlemler ve çapraz işlemler var bildiğiniz gibi. Bizler arkadaşlar izole işlemde yapacağız işlemlerimizi ve ben yirmi kaldıraç kullanacağım. Hatta şöyle yapalım, kırk kaldıraç long pozisyon için, otuz dokuz kaldıraç Ve yine aynı şekilde kırk kaldıraçta izole short pozisyon için işlem hacmi gerçekleştireceğim. Ve ben işlemlerimi arkadaşlar piyasadan yapacağım. Hızlı alıp satmak için. Şimdi ben elimdekinin on altı U S D T ile gördüğünüz gibi on altı U S D T ile long pozisyon açacağım hemen. Hemen şunu çekiyorum şöyle long aç diyorum. Geliyorum long fiyattan işlem alındı diyor. Şimdi arkadaşlar yine geleceğim hemen buraya. Hızlı kapat diyeceğim çünkü işlemlerimi hızlı yapmak istiyorum. Hızlı kapat diyorum. Arkadaşlar burada ben sizler için göstermek için yapıyorum. Çünkü burada ani yükseliş ve düşüşlerde zarar etme ihtimaliniz de var. Ama ben sizlere bunu göstermek için long aç diyorum. Hızlı şekilde ve gelip buradan hızlı şekilde kapatıyorum. Ben arkadaşlar ne yapıyorum? kırk x ile açıyorum. kırk çarpı on beşten altı yüz dolar. Her alış satım, satımımda bin iki yüz dolarlık işlem hacmi yapıyorum. Siz arkadaşlar bunu on kere gerçekleştirirseniz sevgili arkadaşlar yaptığınız işlemde on iki bin dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştirmiş olacaksınız. Ve bu işlem hacmiyle arkadaşlar buraya katılmaya hak kazanacaksınız. Sizler ne yaptınız? Buradaki işlemleri gerçekleştirdiniz. Sonraki adımda ne yapacaksınız? Tekrardan M X Global ana sayfasına geliyorum arkadaşlar. Burada kazan bölümünde M D etkinliklerine tıklıyorum. Arkadaşlar biraz önce ben size Box Futures Trading Round'u anlatmıştım. Aynı zamanda bu işlemleri yaparken D F X Futures Trading Round'a da katılabiliyorsunuz. Bunun detaylarına bakmıştık. Yine bunun da detaylarına bakalım hemen hep beraber. Burada da arkadaşlar tüm işlemler yine aynı. Yine tüm U S D T vadeli işlem çiftlerinde bilet sayıları da yine aynı şekilde veriliyor. Hem ona, hem Box'a hem de buna rahatlıkla katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da elli D F X verecekler. Hemen geliyorum şuraya. D F X yazıyorum. Bakalım CoinMarketCap'te D F X listeli mi? Evet listeli arkadaşlar. Bu ne kadar veriyormuş? elli tane veriyormuş. Geliyorum buraya. elli yazıyorum. Bakalım kaç dolar yapıyormuş. otuz bir dolar da bu yapıyor arkadaşlar. Toplamda seksen iki dolarlık bir airdrop kazanma şansı size sağlıyor bu işlemleri yapınca. Katılmanızda fayda olacağını düşünüyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar buradaki süre bitecek. sekiz saat yirmi dokuz dakika sonra burada hazırlanıyor bölümünde arkadaşlar sizler için ne çıkacak? Katıl butonu çıkacak. Gördüğünüz gibi burada vadeli işlem tutarı da benim yaptığım iki bin dört yüz on beş dolarlık işlem tutarı da görünüyor gördüğünüz gibi. Sizler bu işlemleri yapınca kaç dolarlık işlem hacmi yaptım şüphesine düşerseniz buraya gelip tıkladığınız zaman bunu rahatlıkla görüp arkadaşlar işlem hacmini burada göre gerçekleştirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar ben videoyu fazla uzatmamak için trading'e devam etmedim. Ben de katılacağım. Çıkarsa zaten sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. M X Global bu etkinliklerin devamını getiriyor. Sizler de eğer bu etkinliklere katılmak istiyorsanız güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Videoda anlattığım şekilde yaparsanız da problem yaşamazsınız. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.